Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için hem yapımı çok kolay hem de lezzetli çok güzel bir börek tarifini hazırladım. Mutlaka yapıp denemenizi öneriyorum ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Böreğimin sosunu hazırlamak için uygun bir kabın içine yarım su bardağı sütü koyuyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ. Bir adet yumurtanın akı, sarısını böreklerimizin yüzeyine sürmek için ayırdım. Şöyle yarım çay kaşığı tuzu da içine ilave edip sosumu güzelce karıştırıyorum. E, bu arada iç harcı olarak da e, maydanoz doğradığım lor peynirini kullanacağım. Sizler dilediğiniz peynir çeşidini veya patatesle de böreğinizi hazırlayabilirsiniz. E, sosumuz hazır artık. Hemen böreğimin yapımına başlıyorum. Ben bugün tarifim için iki adet hazır yufka kullanacağım. E, sizler hem sos hem de yufka miktarını çoğaltıp daha fazla börek de elde edebilirsiniz. Yufkayı bu şekilde masanın üzerine seriyorum. Hazırladığımız sostan bir miktar yufkanın üzerine dökerek fırçayla her tarafına güzelce sürelim. Yufkamızın her tarafını iyice sosla ıslatmaya özen gösterelim. Yufkamızı sosladıktan sonra şöyle kenarlarından ortaya doğru büzüştürelim. Hemen ardından şöyle bir kenarını üzerine kapatıp yeteri kadar iç harcından koyalım. Şöyle böreğimizin bu orta kısmına bolca iç harcını koyuyorum. İç harcını koyduktan sonra bu kenarları da üzerine kapatıyorum. Ve hazırladığım böreğimi bu şekilde bir hamur kesiciyle pişirme kağıdı serilmiş fırın tepsisinin içine alıyorum. Ondan önce bu şekilde ters çevirelim. Güzelce tepsimizin içine yerleştirelim. Bakın şekli de gayet güzel oluyor. Böreğimizin yapımı oldukça kolay ve gerçekten çok da lezzetli oluyor. E, kalan böreği de aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kalan yufkamızı kısa süre içinde aynı şekilde hazırladım. Bunu da tepsinin içine aktarıyorum. Böreğimin sosundan şöyle göstereyim. iki yemek kaşığı kadar ayırmıştım. Yumurta sarısıyla karıştırıp böreklerimin üzerine süreceğim.
Bu arada kullandığım malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ve böreklerim neredeyse hazır artık. Son olarak üzerlerine biraz susam ve çörek otu serpip bu şekilde önceden ısıtılmış yüz doksan derece alt üst ayar fırında böreklerimizin altı ve üstü güzelce kızarıncaya kadar pişmeye götürelim. E, tabii her zaman belirttiğim gibi e, fırından fırına mutlaka pişme süresi değişiklik gösterebiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Şöyle biraz da sade susam serpiştiriyorum. Böreklerimi pişirip fırından çıkardım. İlk sıcaklığının çıkması için yaklaşık bir on dakika kadar dinlendirdim. Hemen keserek içinde sizlere göstereceğim. Ondan önce şöyle böreğin altında sizlere göstereyim. Gayet güzel bir şekilde kızarıp pişti böreklerimiz. Böreklerimizin dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Oldukça pratik ve lezzetli bir tarif. Böreğimizin içinde şöyle sizlere göstereyim. Bakın içi dolu dolu, oldukça lezzetli, güzel bir börek tarifi. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten lezzetli bir tarif. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet, şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.